Yusuf Kerem, al bakalım bunu. Koy bakalım. Nerede onun aynısı? Aynısının üstüne koy hadi. Nerede aynısı? Koy üstüne. Aferin sana. Bravo. Al bakalım şimdi bunu. Onu koy bakalım aynısının üstüne. Aferin sana. Al bunu. Bunu koy aynısının üstüne. Aferin sana. Bravo Yusuf Kerem'e. Hop, ne yaptık bak. Al bakalım şimdi bunu. Nerede onun aynısı? Aferin sana. Bunu al bakalım. Nerede aynısı? Aferin sana. Ah, koy onu da aynısının üstüne. Aynısının üstüne koy Yusuf Kerem. Aferin sana.